Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün trigonometrik denklemlerde tanjant ve kotanjantı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tanjant ve kotanjant fonksiyonlarına bakıyoruz. Tan fx eşittir tanjant alfa ise fx nedir arkadaşlar? A artı k pi'dir. Kotanjant fx de kot a ise arkadaşlar fx burada a artı k pi'dir. Aynı mantık. Çünkü arkadaşlar tanjant ve kotanjantın periyodu neydi? Pi'di. Bu sebeple k pi ekliyoruz arkadaşlar. Zaten notumuzda da yazıyoruz. Şimdi hamle ikiye baktığımızda arkadaşlar bu sorumuza baktığımızda tan kare x eşittir tan x verilmiş denklemin çözüm kümesi isteniyor. Çözüm kümesi bulunurken veya kök bulunurken hiçbir zaman sadeleştirme yapmıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız şey tanjant x eşitliğin sol tarafına atıp tanjant x parantezine almak olacak. Tan x eksi bir olur. Eşittir sıfır. E burada o zaman ne olacak arkadaşlar? Tanjant x sıfır ya da tanjant x bir olacak. Yazalım arkadaşlar. Tanjant x. Tanjant x'i sıfır yapan değer nedir arkadaşlar? Tan sıfırdır. Ya da tan x nedir arkadaşlar? Tan kırk beştir. Pi bölü dört de diyebiliriz. kırk beş. E buradan yapacağımız şey x eşittir sıfır artı k pi ya da x eşittir nedir arkadaşlar? kırk beş artı k pi. Çözüm kümemiz budur arkadaşlar. Burada da görebiliyoruz. Şimdi diğer sorumuza bakıyoruz. Burada da cot x verilmiş. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şudur. Cot x nedir arkadaşlar? bir bölü tanjant x. Yazalım o zaman. Tan x eksi üç bölü tanjant x eksi iki eşittir sıfır. Arkadaşlar paydaları eşitlediğimde ne gelecek? Tan kare x eksi iki tan x eksi üç bölü tanjant x eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. Payı sıfır yapan tanjant değeri zaten nedir arkadaşlar? Köktür. Bu sebeple paydayı hiç almamıza gerek yok. Şimdi bakalım. Verilen bu ifadeyi de ne yapacağız? Ee, çarpanlarını ayıracağız. Tanjant kare x eksi iki çarpı tanjant x eksi üç. Ayıralım arkadaşlar. Eksi üç artı bir tanjant x'e tanjant x. Çarpanlarına ayrılmış halini yazarsak tanjant x eksi üç Çarpı tanjant x nedir arkadaşlar? Artı bir eşittir sıfır. Tanjant x ne olur arkadaşlar? Ya eksi bir olur ya da üç olur. Şimdi tanjant x'in üç olduğu hangi bölgeler var arkadaşlar? Ya birinci bölge olur ya üçüncü bölge olur. Yani buradan iki kök gelir. Üçüncü bölge. İki kök buradan. E burada da arkadaşlar eksi bir olduğu kaç bölge var? İki bölge var. Ya ikinci bölge ya da dördüncü bölge. Açılarını bilmemiz şart değil. Sadece e, olayı bilelim yeter arkadaşlar. Yani ne oldu? dört tane çözümü oluyor arkadaşlar. Bu şekilde inceleyebiliriz. Şimdi bir desen dene kısmına geçiyoruz. Tanjant x eşittir bir. bir nedir arkadaşlar? Tan pi bölü dörttür. O zaman x eşittir pi bölü dört artı iki k pi'dir. İkinci sorumuz. Şimdi kotanjant x eşittir eksi kök üç arkadaşlar. Normalde kotanjant kök üç nedir arkadaşlar? otuz derecedir. O zaman ne yapacağız? Eksi olduğu için ikinci bölgede düşünüyoruz hemen yüz elli derece. O zaman bu nedir arkadaşlar? Kotanjant yüz elli. Şimdi o zaman x'i bulalım. X eşittir yüz elli artı k pi'dir arkadaşlar. O zaman k'ya vereceğimiz değerler sıfır olur, bir olur, iki olur ve üç olur arkadaşlar. dört veremeyiz çünkü dört pi'den küçük olmak zorunda. Yani kaç tane kökümüz var? dört tane kökümüz var. Üçüncü sorumuz. Bu sorumuzda da arkadaşlar tanjant iki x eşittir bir bölü kök üç olarak verilmiş. Bu hangi durumda geçerli arkadaşlar? Tanjantın otuz olduğu yani pi bölü altı olduğu durumda. O zaman iki x eşittir pi bölü altı artı nedir arkadaşlar? K pi. Şimdi her tarafı ikiye böldüğümde x eşittir pi bölü on iki artı k pi bölü iki olur ve cevabımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Tanjant iki x eşittir tanjant x artı pi bölü üç verilmiş. Bu aralıkta kaç kökü var onu soruyor arkadaşlar. Yazalım. iki x eşittir x artı pi bölü üç artı k pi. Şimdi arkadaşlar x eşitliğin sol tarafına atarsam x eşittir pi bölü üç artı k pi olur. E peki benden bu aralıktaki değerleri istiyor. O zaman x k yerine sıfır yazarsam olur. bir yazarsam olur ama iki yazarsam olmaz. Bu sebeple iki kökü vardır arkadaşlar. Bu soruda arkadaşlar tanjant x eksi kotanjant x verilmiş denklemin çözüm kümesi. Yapacağımız şey arkadaşlar kotanjant x'i bir bölü tanjant x şeklinde yazmak olacak. Tanjant x eksi bir bölü tanjant x eşittir sıfır.
Şimdi arkadaşlar paydaları eşitleyelim. Tan kare x eksi bir bölü tanjant x eşittir sıfır. E, payın sıfır olması yeterli. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tan kare x eksi bir eşittir sıfır. Buradan da tan kare x ne gelir arkadaşlar? bir. İki tane durum var. Birincisi arkadaşlar tan x'in bir olduğu durum. Tan x eşittir bir ya da tan x eşittir eksi bir. Tan x bir ise denklem nedir arkadaşlar? Tan kırk beş yazalım buraya. X eşittir pi bölü dört artı iki k pi'dir. Eksi bir olduğu durumda nedir arkadaşlar? Tan yüz otuz beştir. Yani üç pi bölü dörttür. Buradan da x eşittir üç pi bölü dört artı k pi. Bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Denklem sistem, denklemin altıncı sorumuzda da arkadaşlar denkleminin bu aralıktaki çözüm kümesi isteniyor. Tanjant x arkadaşlar sin bölü cos şeklinde yazalım. Kök üç çarpı sin bölü cos x eksi iki sin x eşittir sıfır. Sin x parantezinde yazalım arkadaşlar. Sin x parantezinde kök üç bölü cos x eksi iki eşittir sıfır. Biraz daha düzenleyelim. Sin x nedir arkadaşlar? Kök üç eksi iki cos x bölü cos x eşittir sıfır. Buradan ne olur arkadaşlar? Sin x'i sıfır olarak buluruz. Sin x eşittir sıfır. Sin x'in sıfır olduğu hangi değerler var arkadaşlar? Yazalım. sıfır, pi ve iki pi. Şimdi diğer durumda şudur. Kök üç eksi iki cos x'in sıfır olduğu durum. Kök üç eksi iki cos x eşittir sıfır. Buradan iki cos x eşittir kök üç olur. Yani cos x nedir arkadaşlar? Kök üç bölü iki. Şimdi cos x'in de kök üç bölü iki olduğu iki durum vardır. Nedir arkadaşlar? Biri birinci bölgede pi bölü altı, Diğeri de dördüncü bölgede olacak on bir pi bölü altıdır arkadaşlar. Yani sadece bu durumlar bizi çözüm kümemiz olacak. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımızda da yapacağımız işlem bir eksi tan kare x'i eşitliğin sol tarafına atmakmış gibi görünüyor. Ama atalım arkadaşlar, bir şeyin olmadığını göreceğiz orada. Bakalım iki tanjant x artı tan kare x eksi bir eşittir sıfır. Buradan bir şeyin gelmediğini görürüz arkadaşlar. Bu işlem olmaz. Peki başka nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Düşünelim. Tanjantın yarım açı formülünü hatırlayalım arkadaşlar. Tanjantın yarım açı formülü nedir? iki tanjant x bölü bir eksi tan kare x'tir arkadaşlar. E, bu neye eşit oldu şimdi? Her tarafı bir eksi tan kare x'e bölersek sonuç bir olacak. E, buradan ne gelecek arkadaşlar? Tan iki x eşittir bir. E, bir neye eşit? Tanjant pi bölü dörde eşit. Buradan da arkadaşlar işlem yapmaya devam edersek iki x eşittir pi bölü dört artı k pi'dir. Her tarafı ikiye böldüğümde x eşittir pi bölü sekiz artı k pi bölü iki'dir arkadaşlar. sekizinci soruya geçiyoruz. Tanjant üç x çarpı kotanjant x eşittir bir. Arkadaşlar kotanjant x'i biz nasıl yazacağız? bir bölü tanjant x şeklinde yazıyoruz. Tanjant üç x bölü tanjant x. biri de eşitliğin sonuna atıyorum. Eksi bir eşittir sıfır. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Tanjant üç x eksi tanjant x bölü tanjant x eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar olay ne o zaman? Tanjant üç x'in tanjantın x'e eşit olduğu durumları bulacağız. Tanjant üç x eşittir tanjant x. Evet, ne olur arkadaşlar? üç x eşittir x artı k pi. Buradan da ne gelir arkadaşlar? iki x eşittir k pi. Yani x eşittir k pi bölü ikidir. Peki arkadaşlar buradan hangi değerler gelir? sıfır, pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki ve iki pi gelir. Zaten bizim istediğimiz aralıkta kaç değer olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar Denklemin bu aralığındaki kaç kökü vardır diye soruluyor. Kotanjant arkadaşlar tanjanta dönüştürelim. Tanjant verilen bu ifadeyi doksandan çıkartırsam pi bölü altı eksi ne olur arkadaşlar? X olur. Şimdi denklem çözümü yapalım arkadaşlar. üç x eşittir pi bölü altı eksi x artı k pi. Eksi x eşitliğinin soluna atıyorum. dört x oldu. Eşittir pi bölü altı artı k pi. Her tarafı dörde bölüyorum arkadaşlar. X eşittir pi bölü yirmi dört artı k pi bölü dört. Arkadaşlar k'nın alacağı değerler nedir? sıfır olur, bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, beş olur, altı olur, yedi olur, sekiz olmaz arkadaşlar. Neden? sekiz verirsek sekiz pi bölü dörtten iki pi olur. iki pi artı pi bölü yirmi dört iki pi'den büyüktür. Ama benim aralığım sıfır ile iki pi arasında. sıfır da verebiliyorum çünkü pi bölü dört var. Artı sıfırdan büyük bir değer oluyor. Bu sebeple sekiz tane sonucu buluyoruz arkadaşlar. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. Burada da arkadaşlar çarpanlarına ayırma yapacağız. Eksi dörde artı bir tanjanta tanjant ayırırsak arkadaşlar direkt ayrıldığını görüyoruz. Tanjant x eksi dörde ne olacak arkadaşlar? Tanjant x artı bir eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar tanjant x ne olur? Ya eksi bir olur ya da dört olur arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Tanjantın dört olduğu hangi durumlar var arkadaşlar? Ya birinci bölge ya da üçüncü bölge. Peki tanjant x'in eksi bir olduğu kaçıncı bölge arkadaşlar? Ya ikinci bölge ya da dördüncü bölge. Zaten aralığımız sıfır ile iki pi olduğu için başka bir durum düşünemiyorum. Bu sebeple dört tane kökünün olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki trigonometri dersimizde görüşmek üzere.